Ya hayatımızda ne kadar çok keşke diyoruz, değil mi? Peki bu sihirli kelimeyi İngilizce'de kullanmanın bir sırrı var, biliyor muydunuz? Yani dileklerimizi doğru ifade etmenin anahtarı. İşte gelin bu konunun arkasındaki o çok basit mantığı birlikte çözelim. Eminim aklınızdan en az bir kere geçmiştir. Hani böyle dersiniz ya, ah keşke şimdi tatilde olsam ya da keşke dün gece o kadar yemeseydim. İşte bu hepimizin çok iyi bildiği o keşke hissi var ya, bugün bunu İngilizce'de nasıl doğru ve etkili bir şekilde ifade edebiliriz, tam olarak ona bakacağız. İşte bütün olayın sırrı, o anahtar kelime tam olarak bu. Backshift kuralı. Yani bir adım geriye gitme kuralı. Peki bu ne demek? Çok basit. Şimdiki zamanla ilgili bir dilekte bulunmak istediğimizde sanki bir zaman makinesine binip bir tık geçmişe gidiyormuş gibi geçmiş zaman kullanıyoruz. Bütün konunun temeli, inanın bana, bu basit mantıkta yatıyor. Tamam, konuyu daha iyi anlamak için gelin dilekleri üç ana zamana ayıralım. Şimdiki zaman, geçmiş ve gelecek. Her birinin kendine has minik bir kuralı var. Hadi ilkiyle başlayalım bakalım. Evet, işte ilk kuralımız bu. İçinde bulunduğumuz andan, yani şu anki durumdan memnun değilsek ve ah keşke şöyle olsaydı diyorsak fiilimizi geçmiş zamanda kullanıyoruz. Yani simple past tense'le. Biliyorum, kulağa biraz tuhaf geliyor. Şimdiki zamandan bahsederken neden geçmişe gidelim ki? Ama mantığı çok basit, birazdan göreceksiniz. İşte size en klasik örnek. Keşke zengin olsam. Bakın, şu anki durumumuz bu değil, değil mi? Yani bu gerçek dışı bir hayal. İşte tam da bu yüzden fiilin geçmiş halini kullanıyoruz. Hatta burada çok ama çok özel bir detay var, dikkat. Normalde ne deriz? I was. Ama bu tür dilek cümlelerinde durumun tamamen hayali olduğunu vurgulamak için bütün öznelerle birlikte be fiilinin were halini kullanırız. Bu sadece dileklere özgü. Böyle havalı bir istisnadır, aklınızda bulunsun. Haydi bir örnek daha yapalım, iyice otursun. O şu anda cevabı bilmiyor, bu durumdan da pek memnun değil ve bilmeyi diliyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? Know fiilini alıp bir adım geriye gidiyoruz ve knew diyoruz. Gördünüz mü? O bir adım geriye gitme kuralı burada da tıkır tıkır işliyor. Peki şimdi de zaman makinemize atlayıp geçmişe gidelim ve o meşhur pişmanlıklarımızdan bahsedelim. Hani geçmişte olup bitmiş bir olay hakkında keşke yapsaydım ya da keşke yapmasaydım deriz ya, işte bunun için zamanda bir adım daha geriye gidiyoruz. Bu da bizi past perfect tense'e, yani had artı fiilin üçüncü haline götürüyor. Bu durumu kim yaşamamıştır ki? Evden çıkıyorsunuz, bir bakıyorsunuz bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor ve siz şemsiyenizi almamışsınız. Sırılsıklam oldunuz. İşte o anki pişmanlık. Geçmişteki o eylemsizlik için ah keşke yanıma alsaydım diyoruz ya. İşte geçmişte olup biten bu olaydan duyduğumuz pişmanlığı anlatmak için had taken yapısını kullanıyoruz. Ve evet, işte yine hepimizin kalbine dokunan bir pişmanlık. O keki yediniz, bitti, gitti ve şimdi belki de midenizde bir ağırlık hissediyorsunuz. Geçmişteki bu eylemden dolayı pişmansınız. Bu yüzden ne diyorsunuz olumsuz haliyle? I wish I hadn't eaten.
Gördüğünüz gibi bu yapı geçmişteki pişmanlıkları anlatmak için biçilmiş kaftan. Sıra geldi geleceğe. Şimdi gelecekle ilgili dileklerde durum biraz farklı. İkiye ayrılıyor ve aradaki fark gerçekten çok önemli. Eğer dilek kendimizle ilgiliyse, bir yeteneğimizin, bir imkanımızın olmasını istiyorsak, yapabilsem anlamında could kullanıyoruz. Ama eğer bir başkasının davranışından şikayetçiysek, onun bir şeyi yapmasını veya yapmamasını istiyorsak o zaman sahneye would çıkıyor. Unutmayın, kendimiz için could, başkası için would. İşte would kullanımına çok oturan bir örnek. Bu aslında bir dilekten çok bir şikayet, değil mi? Karşınızdaki kişinin gürültü yapma davranışını değiştirmesini istiyorsunuz. Dileğiniz sizinle değil, başka biriyle ilgili. İşte bu yüzden would kullanıyorsunuz. Burada ise dileğin odağı tamamen sizsiniz. Yani kendiniz. Bir yeteneğinizin, bir imkanınızın olmasını diliyorsunuz. O tatile gidebilme imkanını istiyorsunuz. Özne siz olduğunuz için, yani dilek kendinizle ilgili olduğu için hop hemen could kullanıyoruz. İşte bu ikisi arasındaki ince fark. Bütün mesele bu. Tamam, kuralları öğrendik. Süper. Peki teori tamam da pratik ne olacak? Hadi şimdi bu yapıların gerçek bir diyalogta canlı kanlı nasıl kullanıldığına bakalım. Bu öğrendiklerimizi pekiştirmek için en güzel yol olacak, göreceksiniz. Hadi bir ofis sahnesi canlandıralım gözümüzde. Oğuz adında bir ziyaretçimiz var. Randevusu olmadan paldır küldür müdürü görmek istiyor ve tabii ki sekreterle karşılaşıyor. Bakalım bu wish cümleleri bu diyalogta nasıl karşımıza çıkacak? Ve diyalog başlıyor. Sekreter ne diyor? Keşke randevu almış olsaydınız. Bakın, burada aslında geçmişe dönük kibar bir sitem var. Oğuz'un geçmişte yapmadığı bir eylemden bahsediyor. Randevu almamak. E, geçmişteki bir pişmanlık ya da sitem için ne kullanıyorduk? Tabii ki past perfect, yani had made. Diyalog devam ediyor. Sekreter şimdi de şimdiki zamanla ilgili bir dilekte bulunuyor. Müdür o anda orada değil, meşgul. Sekreter ise keşke burada olsaydı diyor. Şu anki bir dilek olduğu için ne yapıyoruz? Bir adım geriye gidip simple past kullanıyoruz. Ve tabii ki o havalı kuralımız was yerine were demeyi unutmuyoruz. Ve son olarak sahneye Oğuz çıkıyor. O da geleceğe yönelik bir dilekte bulunuyor, daha doğrusu bir şikayette. Müdürün geri dönme eylemi kimin kontrolünde? Müdürün, yani başka birinin. Oğuz bu durumun değişmesini istediği için ne kullanıyor? Would. İşte bakın, üç farklı zaman dilimi küçücük bir diyalogta ne güzel bir araya geldi. Şimdi gelin konuyu biraz daha ilginç bir yere taşıyalım. Hani bazen duyarız ya, ah keşke geçmişte yaşasaydım, her şey ne kadar romantikmiş. İşte şimdi bakacağımız metin bu romantik fikirle o dönemin acı gerçekleri arasındaki o kocaman uçurumu gözler önüne seriyor.
Yazar o romantik geçmiş hayallerini bir bir yıkıyor ve somut gerçekleri önümüze koyuyor. Bir düşünün, elektrik yok, televizyon, internet hak getire. İnsanlar çok az paraya inanılmaz ağır işlerde çalışıyor ve en kötüsü bugün bir hapla geçiştirdiğimiz basit bir hastalıktan bile hayatlarını kaybedebiliyorlar. O romantik geçmişin aslında pek de yaşanılır bir yer olmadığını anlıyoruz.
İşte tüm bu zorlukları düşündükten sonra yazar kendi dileğini çok net bir şekilde söylüyor. Geçmişi falan istemiyor o, teknolojinin hayatı daha da kolaylaştıracağına inandığı gelecekte yaşamayı diliyor. Peki dilek kiminle ilgili? Kendisiyle, bir imkandan, bir ihtimalden bahsediyor. O yüzden ne kullanıyor? Tabii ki could.
Gördüğünüz gibi keşke kelimesi sadece geçmişe dönük bir pişmanlık değil, aynı zamanda geleceğe yönelik bir umut da taşıyabiliyor. Peki, ya bu ikisi arasında bir seçim yapmak zorunda kalsaydık? Evet, artık kuralları ve yapıları biliyorsunuz. Şimdi top sizde. Tüm bu öğrendiklerinizin ışığında sizin dileğiniz ne olurdu? Hangi zaman diliminde yaşamayı dilerdiniz? Geçmişin o romantik ama bir o kadar da zorlu yollarında mı yürümek isterdiniz? Yoksa geleceğin o bilinmezlerle dolu ama umut vadeden ufuklarına mı yelken açardınız? İşte bu, sanırım hepimizin üzerine biraz düşünmesi gereken bir soru.